Herkese merhaba, ben ReemBey. Krallar, kraliçeler hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yine tatlısından bir solo rank maçı ile beraberiz. Sağ altta canım chatim sizlerle beraber olacak. Sağ üstten gidişatımızı takip edebilirsiniz diyecektim ama aa, şey hmm, gece yarısı olduğu için sıfırlandı, kusura bakmayın. Gene mi Consulate? En son şahane Consulate maçının ardından gene bir Consulate. Bu beni üzer ama olsun, önemli değil. Win ve lose aldığım bütün maçları atacağım bu serüvende. Ki YouTube artık videosuz kalmasın. iki win iki lose almıştık. Şu anda beşinci maçımızdayız. Bakalım kazanırsak ee, Cooper'ın üçüncü ligine ulaşacağız abi umarım. Hadi bakalım. Ya sıkıntı yok ya. Son maç evet gerçekten biraz üzücüydü. Yani o kadar çabaladım, bir sürü kill aldım ve öyle kaybetmek. Hani takım istemedi ya. Takım gerçekten kazanmak istemedi. Vardır böyle, olur yani böyle şeyler. Sağlık olsun. Caveira bana geldi. Banlar güzel abi. Nickimizi değiştirmemiz lazım ya. Belki Türk olduğumuzu anlıyor olabilirler. Bu maçtan sonra bir değiştirdim. Dokkaebi. Üzmez beni. <clears throat> elli yedi ping'deyim. E U Central'a atmış. Çok güzel bir server. Genelde bu server'ın pingi hep güzel oluyor bizim için. Türkler için. Ay ay. Bazen YouTube yorumlarında görüyorum. Şeyde falan görüyorum işte on iki kill aldım, on beş kill aldım, gene lose aldık. Öyle bir maçtı ya bir önceki maç.
You need to use your drone to locate a bomb.
Türk olduğunu biliyorum. Ama sağlık olsun. En azından ya ben main hesabımda da ilk Silver'a çıkana kadar çok uğraştım abi. Ondan sonrası biraz ip söküğü gibi geldi.
Your drone has found a bomb.
Muhtemelen bunda da onu yaşayacağımızı düşünüyorum.
Ten seconds before insertion.
Bilmiyorum Locust.
Five seconds.
Be careful spawn peek on spot.
You found a bomb.
Be careful.
Make your way to its location and defuse it. You must recover the defuser. The defuser has been recovered.
Ay timing'e bak.
You have dropped the defuser.
Swapping mag! Activating shock drone.
Alt F dört atmama hani üç saniye falan kaldı Alt F dört atmama.
Target located.
<laughs>
The defuser is now secured.
İzleyelim, Fuse'u izleyelim. Big Brain Fuse'u izleyelim. Abi niye her şey üst üste geliyor bilmiyorum.
We're good. Argus in place.
Hiçbir fikrim yok. Eşref hoş geldin. Abi gir artık. Ay oraya fuse atacak.
Defuser is no longer in your possession.
Aa. Adam sağında koşuyor ama.
One friendly operator remaining.
Eş Red Dot var. Selamlar Burak abi, hoş geldin.
Op four eliminated all friendlies.
<clears throat> Abi yani benim anlamadığım küçük bir olay var. Karşı takım çok fokus. Rotasyonları her şey güzel. Azami almışlar. Doktor Rook almışlar. Her şeyden böyle e, pür dikkat, eminler, oyuna fokuslar. Ben içeriye giriyorum. Adam fuse atıyor içeriye. <laughs> Ya nasıl olabiliyor anlamıyorum ki. Bu çok saçma yani. Sorry dedi mi? Sorry Dokaybe. Ok. N P.
We need to locate a bomb.
Bak sadece support oynasalar, tamam mı? Hiçbir şey yapmalarına gerek yok. Sadece support oynayacak. Tek vasfı bu olacak. Kazanırız. Şakasız kazanırız yani.
Be advised your drone has located a bomb. Ten seconds.
Neyse dur dur. Bir önceki maç yaşadığımız talihsizlikleri bu maça aktarmayalım chat.
Five seconds before insertion.
Sakin olalım, kazanırız.
Proceed to bomb's location and defuse it.
Sıkıntı yok. Ayrıca YouTube'um. Hiç problem değil. Demoralize olmuyoruz.
Shock drone.
Ses duydum gibi. Aynen doğru duymuşum. Helal. Çok iyisin abi. Helal olsun sana. Fuse bu sefer de Termite'a mı zarar veriyor? Be careful Kapkan Trap. Twitch. Nice oğlum takım. I'm calling. Kapkan Trap. Aşkım benim. Canım bir tanem Twitch'im. Hay gene Fuse atıyor. Allah'ım çıldıracağım. Aga bu hatch'ten Fuse atsan ne işimize yarayacak? Gözünü seveyim ya.
Reload!
Kovaladıkça kaçan ateş böceğim misin? One behind the white car.
Op four last operator standing.
Evet. Last hallway. On spot. Nice, good job.
Op four neutralized.
<clears throat>
Successful.
Şans abi ya. Solo rank bence tamamen şans. Gene Fuse atıldı benim gideceğim yola. Acaba farkındalar mı ki Ghost falan yiyoruz da beni mi trollüyorlar diyeceğim de öyle bir şey yoktur diye tahmin ediyorum. Yani olumlu bakmaya çalışıyorum. Polyanalığı devam ettiriyorum ki moralim bozulmasın. Fuse evet kill aldı. Öyle bir şey var. Dayı o seni trollüyor.
Hayır abi. Team kill falan atamam. Solo'da anlattığımız sorunları bir nebze... Abi on altı kill alsa herkes, her maç böyle oynasa, benim gibi oynasa tamam, hak veririm.
Use your drone to locate a bomb.
Ama beş oyuncu da şu an diğer dört oyuncu gibi oynasa o zaman çıkamazsın zaten solo tek başına bu elolardan. Bu arada
Your drone has found a bomb.
şunu doksan yaparsam, hatta doksan da değil seksen dokuz, seksen sekiz yayına daha hoş gözükebilir. Yok, kötü oldu.
Ten seconds to go.
Tamam.
Five seconds to insertion.
<clears throat>
You found a bomb. Make your way to its location and defuse it.
Fuse'u banlayacağım ya herhalde. Fuse'u galiba banlayacağım. Abo, arkamda var. Arkamdan geldi sandım ya. Ses arkamdan geldi sandım. Tüh. Baksana. Böyle yapıyorum, arkama dönüyorum. Ama arkamda da vardı sanki. Lobide de vardı biri. Merdiven kötü ya. O merdiven çok kötü abi. Doğru bak. Jäger de oradaymış. Lobideymiş. Doğru duymuşum. Güzel. Asistimizi aldık. <clears throat> Açeron.
One friendly operator remaining.
Newcomer Aka. İki defa bu haritanın gelmesi biraz üzdü beni ya. Yordu yani. Bir defa oynasaydık neyse de. Onun harici biraz yoruyor yani.
The defuser is no longer in your possession. Op four eliminated all friendlies.
Daha iyi.
<clears throat> Discord'daki bağlama videosunu izledin mi? İzledim izledim. Yayının başında da izledik. Nomad banlı değil. Karşı takım Nomad oynar mı bilmiyorum. Kişisel olarak çok çok iyi oynayacağım bir operatör alıp yine domine etmem lazım abi. Bu evrede Ela oynamayı tercih ediyorum. Gene bizde bir Clash seçimi gördüm. Lütfen yapılmasın böyle bir şey. Teşekkürler. Jaeger'ımız yok. Önemli değil. Zaten
Secure the area. Keep the bombs protected.
kullansak ne olacak? Tecrübelerime göre gene Visa Stays falan gelecek bunlar. Bir Reinforce atmama hastalığı da var bu elolarda bu arada. Benim gördüğüm. Vigil taşıyacak. Bakalım. Yani sadece bir yeri falan kapatıyorlar. Bak izle izle.
Ten seconds.
Buraya atacaksın kankam. Buraya. Buraya.
You must protect your bombs from being defused by Op four.
Nomad var.
Op four found a bomb. You must defend it.
Evet. Vigil'dan harika bir gameplay.
You have been spotted by hostiles. Fall back.
Ah be, ah be güzel kardeşim. Onun spot atacağına bir de sesli söylesene güzel kardeşim. Çekiniyor, utanıyor, utanıyor. Window. Nice. Last window.
One Op four remaining.
Window. Kayıt window. Construction window. Construction window.
One friendly remaining.
Toilet. On spot, red spot, toilet. <clears throat> Düşecek. Ne oluyor? Aga ne yapıyorsun? His plant. His plant. B plant. B, B, B.
Op four has placed a defuser near a bomb. Destroy it. Mission failed. All friendlies have been neutralized.
Bizim anlayamayacağımız zeka oyunları. Abi yani amazing gameplay ya. Sarıyor şu an, sarıyor bayağı. <laughs> Çok garip. Anybody hear me? Guys? Hello? Dankeschön.
Secure the area.
Salut.
Keep the bombs protected.
¿Cómo estás? Oğlum bunlar akıllı bot lan. Oğlum bunlar akıllı bot. Botlarla oynuyorum. Oyun kendine bot atmış.
Op four located a bomb. Protect it.
Baksana sağ sola yürüyorlar sadece. Komut momut dinlemiyorlar.
Ten seconds remaining.
Ha.
Five seconds to insertion. Op four has located a bomb.
Wall is secure! Ah, M Z N. Claw is on.
Allah Allah. Ben de bronz gibi oynayacağım ya. Be açı tutup bekleyeceğim abi. He's inside. He's in A. He's in A. Solis.
One friendly remaining.
Nice. Well done.
Op four, last stop standing.
Last in yellow. Yellow. Repeat after me. Yellow. On spot. Be careful. He's coming here. You can do it. Don't, I think don't peek. Nice try.
Mission failed. All friendlies were eliminated.
Abi bir karşıya gelen elemanın reflekslere bak. Bir de bizim takıma gelenin reflekslere bak ya. <laughs> Yani bilmiyorum chat. Go to Allahu Ekber outside. Tamam kankam. Tamam güzel kardeşim benim. <laughs> Abi bunu da YouTube'a atacak mıyız chat? Atacağız tabii ki de. Bunların hepsi, işkencelerimizin hepsi YouTube'a gidecek. Eğer bu maçları kaçırdım diye üzülüyorsanız hiç üzülmeyin canlarım benim. Ee, bu seri teker teker YouTube'a gidecek. Bir şekilde biz bu yerden, cehennemden solo çıkmaya çalışacağız. Tamam mı? Hiç problem değil, hiç sorun değil. Bu arada Esports Game'cim ikinci ayın kutlu olsun. Wolf'cum ikinci ayın kutlu olsun. Çok çok sağ ol. Çok teşekkürler. Sevgili YouTube, kendinize dikkat edin.
İyi yayınlar kral.
Sağlıcakla kalın. Mustafa'cığım teşekkür ediyorum on dokuz aydır abone olduğun için. Var ol, hoş geldin. Bu da böyle bir maçtı. Umuyorum artık diğer maçımız Consulate'de olmaz. üç lose iki win'le yolumuza devam edeceğiz. Zorlu bir serüven kaldığı yerden devam edecek. Kendinize dikkat edin. Sağlıcakla kalın. Bir sonraki maçta görüşürüz. Bay bay.